Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bilgilendirme videoları çekmeye devam ediyoruz. Malum av sezonu kapandı. Av sezonu dışında gördüğünüz gibi balık, turna balığı, balık videoları, atış videoları, tüfek, fişek test videoları çekmeye devam edeceğiz. Kanalı boş bırakmayacağız inşallah. Videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bizlere destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerin desteğiyle daha güzel içerikler çekmeye devam edeceğiz. Kanalımızı daha iyi bir seviyeye taşıyacağız. Malum turna sezonunu açtık. Açılış günde bolca video çektim. Onları da kanalda paylaştım arkadaşlar. Şimdi bir turna balığı nasıl temizlenir? Onu anlatmaya çalışacağım dilimin döndüğünce. Umarım balık avına başlayanlar, yeni başlayanlar için faydalı olur arkadaşlar. Öncelikle balığımızın limitlere uymasına çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Şöyle ben bir göstereyim. Katlanmış halde olmasına rağmen balığımız 51-52 santim geliyor. Yaklaşık 55 santimlik bir balık. Küçük boy balıkları saldık. Videolarımızda mevcuttu. Sürdürülebilir bir avcılık için mutlaka limit altı balıkları bırakıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir tane keskin bıçağa ihtiyacımız var. Bir tane karga burnu pense işimizi görecektir. Balığımızın derisini çıkartacağız. Daha sonra da fileto şeklinde keseceğiz. Ben balığı tuttuktan sonra getirip tertemiz yıkıyorum ve derin dondurucuya atıyorum. Donmuş halde olduğunda temizlemesi çok daha kolay oluyor arkadaşlar. O yüzden bir gün dondurun, ertesi gün çıkartın ve derisini yüzme işlemine başlayın. Şimdi ne yapacağız? Anlatalım. Evet arkadaşlar. Şimdi turnamızın öncelikle üstünden deri bağlantısını kopartacağım. Yani kuyruktan başlayıp kafaya kadar bir çizgi şeklinde keseceğim. Daha sonra altını yine aynı şekilde çizgi şeklinde keseceğim. Daha sonra kafa tarafından şu bağlantıyı kopartacağım ve karga burnuyla derisini iki taraftan da alacağım. Başlayalım arkadaşlar. Önce sırt tarafını Evet, sırt bağlantısını koparttık arkadaşlar. Şimdi karın altı bağlantısını da kopartalım. Evet, karın altı bağlantısını da kopardık arkadaşlar. Deriyi sağdan ve soldan alacağız. Şimdi bağlantısı yok şu anda derinin iki taraftan da. Şimdi öncelikle bakın kafa tarafından bağlantıyı kopartıyorum. Gördüğünüz gibi. Daha sonra şurayı birazcık açalım deriyi. Evet, şimdi arkadaşlar deriyi buradan tutuyorum. Şöyle katlayabilirsiniz. Bakın. Şurayı da kopartalım. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi bir tarafı çıkarttık. Gördüğünüz gibi. Öbür tarafa geçiyorum. Daha birazcık don arkadaşlar. Bir tık buzunun erimesini bekleyin. Yani yüzeysel olarak erisin birazcık. Yoksa hem elimiz donuyor hem de deriyi bırakmıyor et. Evet, gördüğünüz gibi şu anda iki taraftan da derisini yüzdük arkadaşlar, çıkarttık. Birazcık daha buz erimiş olsun. Ben hemen çıkartıp işleme başladım. Elim de üşüdü. Şimdi kafayı keseceğiz. Daha sonra kuyruk tarafını da keseceğiz. Fileto olarak çıkartacağız. Önce kuyruk tarafını bir keselim.
Evet arkadaşlar, içinde yıkadık. Şimdi fileto olarak keseceğim. Ana gövde kılçığının üzerinden giriyorum. Yine ana gövde kılçığının alt kısmından girdim arkadaşlar. Evet. Orta kemiğimiz burada. Balığımızın bir tarafı, diğer tarafı arkadaşlar. Şimdi yemeklik ayarlıyorum. Bakın.
Evet arkadaşlar, filetolarımız hazır. Şimdi orta kemiği de ben ya sağında solunda et kaldığı için atmama taraftarıyım. Evet sevgili dostlar. Çok güzel oldu. Manzara harika. Biraz uğraştırdı, çok soğuk ve donu biraz çözülmesi gerekiyordu. Ben erken başladım. Umarım faydalı bir video olmuştur.